Şimdi ilk önce bak, ilk önce ağır ağır, yavaş. Sonra sağı takip edeceksin. Sağı takip ettin mi kolay kolay olmaz kaza. Sen gittin yolun ortasından gidiyorsun. Adam geliyor seni dinlemiyor. Sağda, solda onun hakkıdır. Ah. Ya bu kadar. Bir de gizli olamaz. Bak 60'tan geliyor, 70'ten geliyor, 50'den geliyor. Ay yer var ki yüzde de gidebilirsin ama bugün değil. Bugün değil. Yani 6 ay, bir sene. Ha, yol, asfalt yolu olsa şimdi Osman Dede mi nedir oraya gidiyor. Yol açık. 80'e kadar gidebilir. Antep'in yolu geniş, çift yoldur. 80'e kadar, 90'a kadar gidebilir. Bu yolun farkı var. Ah, bu kadar. Ya ben
Şehir için 80 90.
50 senedir traktörü kullanıyorum. Ya böyle oluyor.
Şehir için 50'yi geçmeyeceksin. Hiç de yol boş
Ya belli değil, değil.
Belli. Hiç de Yol biraz yol bir yarım saat boş kalmıyor ya 2 dakikada ya 3 dakika boş kalıyor.
Yok.
Bir iki dakika için niye ben hızlandırayım?
Bir de bir dolamaca geldiği zaman fazla gazı kesse de olmaz. Fazla gaz vermek de iyi değil. Sağa sola bakacaksın. Öne bakacaksın. Bekir bizi götürdü, Ayşe'nin oğlu. Her tarafa bakıyor. Ya. Camların ala aynaları, onu dikkat edersen, ta öyle yapacaksın. Hem yol gözüküyor bile, hem araba geldiği zaman arabayı göreceksin. Ya. Böyle He?
Son bir sözün var mı? Son bir sözün.
Bitti, Allah star etsin.
Allah razı olsun.
Ya.